Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bir önceki videoda primitive data type'larını anlatmıştım, ne olduklarını anlatmıştım. Şimdi e, primitive data type'ların tanımlamasını ve tanımlamadan sonra işte e, dil e, isimlendirme, dil dedim pardon, isimlendirme standartlarından hafif bahsedeceğim. Şimdi e, primitive data type'ları aslında oluşturması e, basit ve uyulması gereken belli şeyler var ve bunlar sabit, değişen şeyler değil. O yüzden hani problem yaşayacağınızı düşünmüyorum anlama sürecinde. Şimdi bizim primitive tiplerimiz neydi? İşte ne vardı? Integer vardı. Pardon. Integer vardı. İşte byte vardı. İşte short vardı. Ee, ne vardı? Boolean vardı. Ve bir de char vardı. Şimdi bu daha fazla sekiz tane var da ben hızlıca yazayım diye şey yaptım. Fark etmiyor hangisini kullandığınız. Primitive data type olsun yeterli. Şimdi bunu tanımlarken ilk başta e, biz bunların anahtar kelimesini kullanacağız. Şimdi zaten isimleri yazıldığı gibi olacak. Şurada long'u da ekleyelim. Double'ı da ekleyelim. Sonra unutmayalım. iki, dört, altı, yedi bir şey unuttuk. E, long'u unuttuk. Float. Heh. Float da koyduk. Tamam. sekiz tane var. Bunlar zaten aslında şunların her biri anahtar kelime aynı zamanda. Şimdi biz diyelim ki bir integer tanımlayacaksak ilk başta şurada şöyle bir yapısını tanıtalım. Şimdi burada ilk başta işte veri veri tipinin anahtar kelimesi. Artı, artı kelimesi, yani artı kullanmayacağız ama hani bunların birleşimi gibi düşüneceksiniz. Ee, sonra verinin yani verinin dediğimiz değişken diyeyim, variable variable değişken ismi, bu istediğiniz ismi koyabiliyorsunuz. Sonra eşittir diyorsunuz. Buraya da value'sunu yazıyorsunuz. Value değer diyebilirsiniz. Bu şekilde yapıyorsunuz ve noktalı virgülle bu şeyi e, söz dizimini bitiriyorsunuz. Söz dizimi denir herhalde. Bilmiyorum. Hiç kullanmadım daha önce bu ismi de. Şimdi <clears throat> yani bu bir cümle anlamına geliyor Java için. Cümle gibi ve cümlemin bittiğini artık nokta gibi düşünebilirsiniz. E, bu da cümlemi bitirdiğimi söylüyor. Java'da bunun bir cümle olduğunu anlıyor ve diğer cümleni bekliyor. Ekstra bir cümle eklemişsen o cümlenin ne olduğunu anlayıp onu işte çalıştırmaya çalışıyor denebilir. O yüzden sanırım cümle denebilir bunun için. Şimdi bunlar dediğim gibi bu sabit, bu sabit, bu sabit. Artı diye bir şey yok da eşittir. Bunlar hepsi sabit, tamam mı? Bunlar olması gereken şeyler. Şunu da mesela hatta böyle diyelim. Eşittir. Çünkü eşittir şeyi e, e, operatörü sabit. Hani böyle bazen eksi koyayım bazen artı koyayım dediğiniz bir şey değil. Bu, bu da sabit bir şey. Bunu da şu şekilde dediğim gibi diyebiliriz. Şimdi bunu direkt kod üzerinden yapalım. Şimdi ne dedik ilk başta? Verinin anahtar, veri tipinin anahtar kelimesi. Bunlardan biri, hangisine ihtiyacınız varsa. Biz integer yapacağız, değil mi? Integer diyeceğiz. Dediğim gibi burada artıyı kullanmayacağız. Yani artıyı sadece bileşim olduğunu göstermek için verdim. Şimdi değişkenin ismi veriyoruz. Mesela bizim için işte ne olsun? İşte vize. Vize notu olsun, tamam mı? Vize notu olsun. Eşittir de sabit. Gördüğünüz gibi eşittir de koyuyorsunuz. Sonra burada bunun hangi, buradaki tipe göre hangi değeri alabiliyorsa onu. Yani buraya yüz verebiliriz. Tamam mı? Veya işte bir önceki videodan işte diyelim ki yüz milyon verebiliriz. Tamam mı? Ama buraya şey veremeyiz tabii ki. Mesela buraya A diyemeyiz. Neden? E, bu A dedik de bu çevrilip geliyor. Şöyle desek daha doğru olur. Boolean dediğimizde hata verecek. Neden? Çünkü Boolean'ın tipi e, farklı. Yani şu sol taraftaki tip neyse sağ tarafa da o tipte bir şey koymak gerekiyor. Tamam mı? <clears throat> Buranın olayı bu. Az öncekinde niye hata vermedi? Bu ileride anlatırım ama şimdi hata vermemişken ufak bir anlatayım. Buradaki olay şu. Bu aslında bunlar arkada bir sayı olarak tutuluyor karakterler. Bu buna convert edilebildiği için otomatikman convert ediyor gibi düşünebilirsiniz. O yüzden hata vermiyor. Convert edilebiliyorsa kendisi, convert edilebiliyorsa tabii ki sağ tarafa istediğinizi yazabilirsiniz. Ama convert edilmeyen bir şeyi buraya dediğim gibi mesela integer bir yere true yazamam. Neden? Çünkü bu buna convert edilen bir şey değil. O yüzden dediğim gibi e, bu durumlarda convert edilmeyen durumda sol tarafı neyse sağ tarafı da bu veri olması gerekiyor. Bu veri tipinde olması gerekiyor. O yüzden buraya mesela dediğim gibi yüz yazabiliriz. Bu şekilde yüz bin yazalım. Ee, yüz milyon yazalım pardon. Şimdi tanımlamamız bu sabit. Bu hiçbir zaman değişmiyor. Ama şu isimlendirme kısmında istediğiniz ismi verebilirsiniz. Vize notu diyebilirsiniz, işte tek harf verebilirsiniz, işte küçük büyük harf kullanabilirsiniz, istediğinizi yapabilirsiniz. Ama bunun bir kültürel olarak e, bazı şey yasal e, bazı kısıtlamalar haricinde kültürel olarak bazı isimlendirme kuralları var. Bunlardan da hızlıca bahsedeyim. Şimdi e, yeni öğreniyorken bunlara genelde çok dikkat edilmez. Ki siz de çok dikkat etmeyin ama bunların varlığından haberdar olun. Yarın öbür gün daha profesyonel bir kod yazmaya geçtiğiniz zaman e, şey yapabilirsiniz. İsimlendirmelere olabildiğince dikkat edin. E, burada şimdi sağ tarafta bu Java'nın kendi sayfasından aldığım zaten önerileri, kendisi zaten kültür olarak bunların hangi kültüre göre yapsanız daha iyi olacağını söylüyor. Şimdi öncelikle diyor ki variable isimleri, yani şu bizim dediğimiz şurası var ya, variable isimleri e, case sensitive'dir, tamam mı? Case sensitive'den kastı şu. Şimdi ben buraya int vize notu yüz bin yazdım ya. Int vize notu eşittir Böyle dediğimde mesela bakın bir hata yok. Değerleri aynı. Her şey aynı olmasına rağmen hata vermedi. Ama bunu da yapsaydım derdi ki bak böyle bir ismin de var. Böyle bir isimde veri var. Ve ben bundan yeniden oluşturamam. Tamam mı? Ama bunu küçük harf yaparsam bu gidecek e, RAM'de, tamam mı? İki tane veri oluşacak bunun için. Hatta şöyle hızlıca şuradan gösterebilirim. Şuraya bir debug noktası koydum. Şurada debug diye bir buton var. Buna basıyorum. Ee, debug'ı yanlış yere koydum. Pardon. Şuraya koyacaktım. Debug diyelim. Debug'dan. Bu arada debug bence öğrenme sürecinde daha iyi anlamanız için önemli. Bakın şimdi burada ne yazdı? Vize notu yüz yani yüz milyon yazdı. Sonra burada da bakın vize notu küçük harfle yazdı. Yani bu ikisi aslında ayrı ayrı şeyler. O yüzden case sensitive var. Yani küçük büyük yazdığınız harfe göre e, şey veri RAM'de farklı değerler oluşuyor. Bu şekilde gösterebilirim. Onun dışında diyor ki e, variable name'lerinde diyor, tamam mı? Sor yani e, dolar ve alt kullanılabilir. Tamam mı? Mesela örnek veriyorum işte integer diyelim. Mesela dolar diyelim. Şuraya bir dolar koyalım, pardon. Dolar diyelim, eşittir yüz diyelim. Bakın hata vermedi gördüğünüz gibi. Aynı zamanda bu bir de diyor ki alt çizgi de kullanabilirsin. yüz bir olsun. Şurada tabii tek başına olmuyor bu. Bunu şu şekilde demeniz gerekiyor. Bir harf ekleyin, fark etmez. Bir şey ekleyin. Bu şekilde bunlarla başlayabiliyor diyor. Tamam mı? Sizin cümleleriniz bununla başlayabiliyor. Buraya ekstradan ekleyebilirsiniz. İşte bir şeyler ekleyebilirsiniz. Bir kelime fark etmez. Bu şekilde tanımlanabilir. Ama diyor bu diyor kültüre çok uygun değil. Tamam mı? Şurada bir yerde söylüyordu. Aynen. Tamam, kültürel olarak diyor bunu diyor başlatmayı çok başlatılmasını tavsiye etmiyoruz diyor. Tamam, bunun yerine diyor ki bir şey mi yazacaksın? Astas tas dedin, fark etmez işte. Şöyle yaz. Integer işte A D, tamam mı? yüz bir yaz. Tamam, bin bir yaz. Bu şekilde yani bununla başlama diyor. Tavsiye olarak. Ama böyle başlasan herhangi bir hata almazsın ama tavsiye olarak, gelenek olarak dillerin bazı e, gelenekleri oluyor. Bu geleneklere biraz daha uymak gerekiyor ki diğer yazılımcılar da sizi daha rahat anlayabilsin. Sonra diyor ki e, başka ne diyor burada? Bu dolar dolarla da başlayabilir. Alt ile de başlayabilir. Ama diyor işte bunu çok tavsiye etmiyoruz diyor. E, ayrıyeten diyor boşluk olamaz. Boşluk olamazdan kastı şu. Integer dedik, tamam mı? Sayı dedik. Boşluk, sayı, e, işte ya da şöyle diyelim. Vize. Şöyle yapalım. Vize notu yüz. Böyle bir şey olmuyor. Arada boşluk diye bir şey yok. Şunu da böyle yorum satırına alalım. Onun dışında diyor ki e, ikinci yani bir, birden sonraki yani ilk harften sonraki harflerde e, bu e, doları veya alt çizgiyi kullanabilirsiniz. Bundan yana bir hani bir geleneksel bir engel yok. Kullanabilirsiniz diyor. Ama hani yine o da çok tavsiye edilmiyor. Onu da nedenini birazdan anlatacağım.
Ayrıyeten diyor ki e, kelimeleri şuradaki değişken isimlerini yazarken, tamam mı? E, şurada söylüyordu. Ha, şurada söylüyor. Tamam mı? Diyor ki kodlama yerine full isim kullanın diyor. Tamam mı? Tercih ederken isimleri. Mesela şunu demek istiyor. Integer mesela V Z demeyin. V Z yüz derseniz, tamam mı? Bu diyor tamam diyor, bu çalışır. Bir sıkıntı yok. Ama isimlendirmeyi böyle yaparsan bunun ne olduğu anlaşılmayacak. Onun yerine diyor ki bu vize notu mu? Git vize vize notu yaz. Vize notu yüzde. Şuradakinden aynısı olduğu için hata verecek. Şöyle yapalım. Yorum satırını alayım. Bunun vize notu olduğunu ya da final F N diyelim. F N not, bunu geri al. Vize notu de, F N de, final notu de. Hı. Diyor ki F N yazma. Bunun ne olduğunu anlamayabilirsin. Final notu yaz. Uzun yazabilirsin. Çünkü bununla ilgili bir herhangi bir engel yok ortada. Hani üç karakter olsun, beş karakter olsun sınırlama var gibi bir şey yok. Bunu yapmak diyor sana diyor kodun okunabilirliğini ve anlaşılabilirliğini kolaylaştıracaktır diyor. Ee, birçok durumda diyor burada e, aslında diyor kendi yani kodun kendi dokümantasyonu oluşacaktır diyor. E, bu sayede de aslında diğer yazılımcılar seni daha rahat anlayacak. Çünkü F N dediğinde bu ileriden daha rahat anlayacaksınız. F N dediğinde bu kodu bir başka yazılımcı geliştirdiğinde bu F N'nin yüzün ne olduğunu anlamayacak. F N dediği ne olabilir diye düşünecek. Ve bu bir sonuçta zaman kaybına neden oluyor. Bu da istenen bir şey değil. O yüzden uzun isim kullanabilirsiniz ve kullanmanızı tavsiye ediyorlar. Burada zaten yine söylüyor. Uzun isim kullanın gibi söylüyor. Ha, sadece şuna dikkat edin. Şurada yazıyor o da. Ee, unutmayın diyor. Şey kullanamazsınız. Ee, anahtar kelime. Java'nın kendi anahtar kelimelerini kullanamazsınız isim olarak. Integer. Mesela integer diyelim. Tamam mı? Int int eşittir on diyemezsiniz. Çünkü bu bir anahtar kelime. Anahtar kelimeyi bir variable ismi olarak kullanamazsınız. Bunu söylüyor burada ekstradan. Bunlar dediğim gibi e, bunlar zorunlu. Şuradaki işte e, case sensitive bunlar zorunlu. Ama bunlar zorunlu değil. Ama yapılması tercih ediliyor. Ve herkesin söylediği bir şey. Ayrıyeten diyor ki eğer ki tek kelime ise senin cümlen, tamam mı? Şurada bir yerde aynen tek kelime ise sadece ismin seçtiğin isim sadece tek kelime ise örnek veriyorum işte integer bütünleme diyelim. Tabii Türkçe karakter olmuyor. Bütünleme diyelim. Bütünleme eşittir yüz, tamam mı? Diyor ki eğer böyleyse diyor küçük harfle başlasın diyor. Başlatabilirsin diyor küçük harfle. Ama diyor birden fazla kelime varsa senin cümlende. Mesela örnek veriyorum işte int bütünleme notu. Tamam mı? Şöyle. Burada diyor ki eğer ki birden fazla varsa bir ilk ilk metin ilk kelimeden sonrakileri diyor büyük harfle yazmanı tavsiye ediyoruz diyor. Bu gelenek olarak tavsiye ediliyor. Dediğim gibi küçük harfle yazabilirsiniz. Hiçbir sıkıntı yok. Araya gelip hem şunu şöyle küçük harfle yazabilirsiniz. Hem de isterseniz araya alt çizgi koyabilirsiniz. Bunlar kesinlikle engel değil. Sadece gelenek. Her dilin dediğim gibi kendine göre gelenekleri var. Hangi dil üzerinde uzmanlaşmak, hangi dil üzerine kariyer yapmak istiyorsanız bu tarz şeylere ben dikkat etmelisiniz. Onun dışında bir de diyor ki ee, Alt çizgiyi kullanmayı zaten tavsiye etmiyorlar. Şurada zaten burayı da yine kenardan okursunuz siz de. Ama diyor alt çizgiyi bir yerde kullanmanı tavsiye ediyoruz diyor. Bu tavsiye ettiği şey ise bizim için e, şurada mecbur göstereceğim. E, private şimdilik buna takılmayın. Public static, tamam, böyle bir, bir olay var. Bu ileride bunları anlatacağım. Buraya integer dediğimde bu buna gelip mesela diyebilirsiniz ki ne demiş mesela kendisi, num num years demiş. Tabii büyük harfle yazacaktım. Num years diyorsun. Bu da altı. altı demiş, tamam mı? Neyi yanlış yere mi yazdım ama? Ha, yanlış yere yazdım, pardon. Pardon, şuraya yazacaktım. Bunları dediğim gibi yavaş yavaş daha sonra şey yapacağız, anlatacağım. Eğer ki diyor bu şekilde static ve final kelimesini kullanıyorsan, bak static final integer, integer olmak zorunda değil. Şu static final kullanıyorsan ismi büyük harfli olsun ve arasında alt, alt tire olsun. Ama zorunlu değil, bakın tekrar söylüyorum. Bunlar zorunlu değil. Bu şekilde de yazabilirsin. Şu şekilde yazabilirsin. A diyebilirsin. Ne bileyim buraya sadece dolar işareti koyabilirsin. Ama bunlar dediğim gibi tamamen kültür olarak şey oldu, alışılmış bir şey. O yüzden bu şekilde yapmanızı tavsiye ediyor. Yani birçok kişi. Bu şekilde yapabilirsiniz. Onun dışında bunun ismi de şöyle ne diye geçiyor? Belki araştırmak istersiniz. Yanlış yere yazdım. Constant variable diye geçiyor. Bunu daha sonra bakarsınız e, ne demek olduğunu. Sonrasında onun dışında aklıma bir şey geliyor mu? Yok, gelmiyor. Genel olarak bu kadardı. İsimlendirme standartı. E, tanımlama şeklini zaten şu şekilde anlattım. Bu kodları GitHub'a pushlayacağım zaten. Oradan da ekstra inceleyip kendinize göre denemeler yapabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.